Tüfek ya top çıqtım, var mı, o atmaq lazım, sanede ola. Men bunda çıqqan soñ bir türkü söylemesem olurmı? <laughs> Tatarlığım, tuvğan yerim, balalıqtan süyemen. Onlar içün köp vaqıtlar cılay, cana küyemen. Qayda barsam, qayda baqsam, körem tatar saçılğan. Öz bağında qoqlamağa yoq bir gülü açılğan. Ne qadar acınıqlı, ya? Bu türküni vermey ediler yırlamağa. Soñ oğa Şevqi Bektöre güzel sözler qoştı. Soñ onıñ bir qaytarması oldı, yengil taraflı, ritması deñişken. Tatar barmı dep kim soray, mına men barman, adın sanın bek tanığan caş tatarman, adın sanın tanımağan yol soysuzlarğa gür davuşman, kerekmeysiz dep aytarman. Bu sözler <coughs> Memet Niyaziniñ. <coughs> Onıñ içün bilmeyim, nasıl türkü söyleyim, ne dediñ sen? Ha, ebet, men 3 yaşında olğanda, ağam, abim 5 yaşında, men 3 yaşında, 4 aylıq bebek qardaşım Muhammed, Allanıñ rahmetinde olsun episi, anamnıñ quçağında. Üç tane çocuq Uralğa kettik. 3 afta yol gezip. Nasıl ölmedik ya, bizi Alla Teala qorçaladı, üç bebek. Soñ 46 senesi babam endi şeyden boşap, kelip bizi 46 senesi Özbekistanğa köçürdi. Öyle bir hayat kördik, çoq bir, ne deyim sizge, <laughs> malümat kitap-kitap tolu. Uralda olğanda barğan yıllarımız böyle ateşler etrafında adamlar otura, çirkiler, bu endi yaz başladı ya, mayısnıñ soñu bitti, iyün, sinek, çirkiler, sinek, çare yoq oturmağa. Onıñ içün ateşler yaqıp, onıñ üstüne soñ taze otlar taşlap, tütün yapıp, o tütünler tibinde oturıp, amma bütün türkü, türkü, türkü yırlay ediler. Ağır türküler, göñül kötergen türküler. Men şu müitte başladım ösmeye. Soñ bizi bala bağçası yapıp toplap, tatar qadınları, çünki başqaları kete çalışmağa endi iş başlap, dağ kesmeye kiteler, başqa yerlerge, menim annem bir fabrikağa kirdi, motorlar boyalağan fabrika. Ne de olsa, biz şu tatar qadınlarınıñ yanında ilki bala türkülerini, Qorazçığım, papiçigim, sansarçığım, ondan başladıq ya. Onıñ içün er şey balalıqtan başladı. Aytacağım, Ural dağı Ağır türkü. Ural dağı, Ural dağı, yoqtır et yağı, şu Qırımnıñ taş toprağı, yüregimniñ yağı. Ne qadar. Sarımsağım, soğanım saçuvlı qaldı. Eki dane tor ayğırım kolhozda qaldı. Böyle ağır-ağır sözler bar. Amma Qırımğa qaytqan soñ, mına bu sovetler düştü, biz 90 senesi qayttıq Qırımğa. Qaytarmanı beklemedik, ne vaqıt qaytaracaqlar. Qaytarmanı tap 93-te qaytardılar. Biz keldik 90-da ve 91-de Qırım ansamblini teşkil etip, başladıq yürmeye diaspora. Diaspora, bizim diaspora pek balaban. Diasporamız, diaspora sözüni bilesiz, yani vatandan dışarıda yaşağanlar. Bir malümat aytayım sizge. Tarihçı Murat Acı, tarihçı, büyük tarihçı, yaza. 1783-te basıp alğanda Yekaterina Qırım hanlığını, Qırım hanlığı edi 4 million. Bunı tarihçı yaza, men düşünip çıqarmadım. Rusiye nesi, devleti edi 4 million 700, ale daa farqımız. Soñ olar başladı basqı yapmağa ve köy-köy, köy-köy, yüzlernen köyler, amma nasıl savaşsız boşattılar Qırımı, aynacılıqnen, hurnazlıqnen, naptılar? Bu Yekaterinanen Potemkin degen yehudi balalarını, grek balalarını, yunan balalarını, ermeni balalarını, hristian toplap tatarlarnıñ arasında büyügen soylarını. Daa da tatarlıqnı ögretip olara, tilni, adetni ögretip, medrese bitirtip, bu Amet Özenbaşlı 25 senesi Qırım faciası kitabı var. Bunda yazıla bu şey. Fakt, bu men tüşünip çıqarmadım. Soñ molla azırlap, din erbabı azırlap, cübbe kiydirip, tap tatar Köylere, şpion, şpion sözüni bilesiz ya?
Missioner.
Şpion, ne deyler?
Ajan gibi, casus gibi.
Köylere yibereler saqlı. İşte olar boşattı Qırımı. Yüzlernen. Soñ yolda o molla ğayıp olıp kete. Endi köy köy boş. Tuvarı, sığırı, qoyunı hepsini aydap mına söylediñiz ya.
Evet.
Öyle. Öyle boşattılar Qırımı.
Propaganda yaptılar.
O 4 Million aya gitkeni yoq, yıldızlara gitkeni yoq, o topraq üstüne qaldı. Diaspora pek balaban. Mına bu sizi mında ne topladı şimdi? Vatan duyğusı. Vatan duyğusı, duyğularnıñ eñ üstüni vatan duyğusı. Vatan içün can bergen ne qadar insan bar dünyada, bilesiz? Onıñ içün Ural dağını men Qırımğa qaytqan soñ başqa bir şekilde başladım yırlamağa, ondan bir beyit yırlaycam. <clears throat> Maqamı Ural dağı, amma <clears throat> manası Doğanda yerim, yeşil de Qırım, ah ne güzeldir.
Doğğanda yerim yeşil de Qırım, ah ne güzeldir. Qayalardan aqqanda suvlar yürekke melhemdir. Qayalardan aqqanda suvlar yürekke melhemdir. Qara deñiz yalısında bir yeşil ada. Qara deñiz içerisinde bir yeşil ada. Çoq seneler hasret qaldıq, canımız feda. Çoq seneler hasret olduq, canımız feda. Sağ olun.